Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün 2021 yılı Aralık ayının ilk piyasa videosunu yapacağız. Videoya başlamadan önce videonun altına yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu seriyi çok seviyorsunuz ve çok izliyorsunuz. Beğenileriniz ve yorumlarınız da bizi ön plana çıkarıyor. O yüzden bunu bize çok görmeyin diyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de devamı için abone olmayı unutmayın. Piyasa videolarında şimdiye kadar size vergilerin nasıl fiyatları artırdığını, dolar ve euro kurunun nasıl fiyatları artırdığını, Covid'den dolayı tedarik zincirinin nedenle sıkıntıya düştüğünü, hatta bazı firmalarda üretilen otomobillere takılacak beyin bulunamadığını, beyin bulunamadığı için de otomobillerin bize gönderilemediğini anlatmıştım. Piyasa videolarıyla beraber bir de havadis video serisinde size öngördüğümüz veya duyduğumuz, off the record aldığımız bilgileri anlattığımız bir serimiz var. O seride izlemeye hepinizi davet ediyorum. Şimdi videoya başlamak istiyorum. Son kur artışlarından sonra Türkiye'nin ahvaline şöyle baktığım zaman şunu gördüm, şunu hissettim. Sanki bir ailenin içerisinde yaşıyoruz. Ortada bir baba, bir anne ve iki kardeş var. Bu kardeşlerden bir tanesi babanın yapmış olduğu para dağıtımını beğenmiyor. Beğenmediği için de buna itiraz ediyor. Buna itiraz ettiği zamansa baba çocuğuyla oturup konuşmak yerine diğer çocuğunu ona karşı kışkırtıp onu susturuyor, sindiriyor. Ben genel olarak baktığım zaman bunu görüyorum. Burada da hiç kesinlikle siyaset yapmıyorum ve siyasi hiçbir söylemde bulunmuyorum. Sadece gördüğümü anlatıyorum. Bence benim gördüğüm şey bu. Ben bu memlekette yaşayan tüm gençlerin hangi görevde ve nerede olursa olsun birbirine eşit olduğunu düşünüyorum ve birbirlerinin karşısında durmamaları gerektiğini, birlikte yürümeleri gerektiğini düşünüyorum. Bunu söyledikten sonra videoya devam ediyorum. ÖTV'nin fiyat artışı 260 bin liralık bir otomobilde 80'lik dilime girince yaklaşık %30 civarında. Kur arttığı zaman fiyatlar biraz yukarı çıkıyor ve biraz yukarı çıktığında 50'lik dilimde olan otomobiller direkt %30 zam görüyor. Çünkü 80'lik dilime çıkıyor. %30 zamla birlikte kur artışı zammı da yansıyor ve bu zamlar %50'lere çıkıyor. Bu yılın Mart ayının ikisinde, bugün Kasım'ın 3'ündeyiz. Mart ayının ikisinde bir otomobil almıştım. Bu otomobilin adı Nissan Qashqai 1.3 Tekna ve 0 kilometre almıştım. 0 kilometre 2020 model Nissan Qashqai'yi 275 bin liraya almıştım. Şu an bu otomobilin fiyatı 450 bin lirayla 500 bin lira arasında, hatta 500 bin lira kabuğunu kırmak üzere. Bu da bize aslında Nissan Qashqai üzerinden otomobildeki enflasyonu gösteriyor. Otomobildeki enflasyon, tekrar söylüyorum, %70 ile 85 arasında değişiyor arkadaşlar. Bununla birlikte otomobil yedek parçalarında, lastiklerde ve diğer otomobil ürünlerinde sigorta, kasko buna dahil benzer şekilde bir artış söz konusu.
Bununla beraber otomobili yürütmek için kullanmış olduğunuz yakıtlarda da bir artış söz konusu. Burada şuraya gelmeye, şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Maliyetler arttı. Lastik fiyatından sigorta fiyatına kadar birçok şeyin fiyatı arttı. Ve demin anlattığım gibi dolar euro kurundan, tedarik probleminden dolayı da diğer ürünlerin fiyatları arttı. Yani bir otomobil yapacaksınız. Çip krizinden dolayı bunun ekranının fiyatı arttı. Sonrasında iş devam etti. Bunun taşıma maliyeti arttı. Vergiler arttı, üst dilimlere girdi ve dolar euro arttığı için bunun temin fiyatı arttı. Şimdi sen bu arabaya bu ekranı takmak için %70 daha fazla para ödemek zorundasın. Fakat bu ekrandan elinde biraz var zaten %70 uygun aldığını. Ne yapıyorsun sen? O %70'lik zammı şimdiden uyguluyorsun. Bir de uygulanamayan arabalar var. Nasıl? Mesela Honda Civic'in 2021 yılı çıktı şimdi. 2021 üretimi çıktı. Yeni kasası çıktı. Sen Honda Civic'i alacağın zaman eskiden üzerindeki ekranın bir stoğu vardı. Fakat yeni alacağın Honda Civic'in üzerindeki ekranın stoğu olmayabiliyor. Yani sınırlı sayıda gelebiliyor. Sınırlı sayıda geldiği için sen önceden mal almış olmuyorsun. Olsan bile yeni ürünü almak için parasını önden ödemen gerektiğinden dolayı fiyatı zammı hemen yansıtmak zorunda oluyorsun. Çünkü 2018, 19 ve 20 yıllarında insanlar bu zamların geçici olacağını düşündüğünden dolayı bu zamları hemen yansıtmamış. Mesela bir üründen elinde 3000 tane var. Zammı yansıtmamış, 2000 taneye düşünce biraz zam yapmıştı. Bir kısmını kendinden karşılamıştı. Fakat bu insanlar kapanma döneminde özellikle çok zarar ettiği için artık bu zamları direkt yansıtıyorlar ve kendilerinden kesinlikle karşılamıyorlar. Aynı zamanda stok da yapmıyorlar. Stok yapmama sebepleri de şu. Biliyorsunuz ki ülkemizde 2020 yılının sonu ve 21 yılının ikinci çeyreğine kadar bir dövizde düşüş ve piyasada duruş olmuştu. Burada bu durmadan önce üst fiyatlardan, yani dolar 9,5'tan mal alan adamlar vardı. Bu adamlar mallarını 9,5'tan aldılar ve dolar 7 seviyelerine indiğinde satamadılar. Çünkü yüksek fiyat istiyorlardı. 7'den alan rakipleri onları indirimli sattı. Yani geçen yıl ve bu yıl şunu gördük. Bir ürünü almak için bir firmaya gittiğimizde, X ürünü, şu ürünü mesela almak için gittiğimizde bir firma bize bu ürün için 5 lira derken diğeri 7 lira dedi. Bunun temel sebebi de maliyetti. Bu maliyetten gol yiyen insanlar stoklu çalışmamaya başladılar. Ne zaman ürün gelirse o zaman satmaya başladılar. Doğal olarak şimdi zamları anlık hissediyoruz. Bunun en büyük sebebi de bu. Umarım artık bu mevzuyu size anlatabilmişimdir. Peki indirim geldiği zaman neden direkt indirim yapılmıyor? Yine beklentiden dolayı indirim yapılmıyor. Birincisi malı sen zaten dolar 13'ten almışsın. Dolar 10 olsa bile yeni mallara indirim yapabileceksin. Yeni mallar geldiğinde de dolar tekrar artacak beklentisi olduğu için indirim yapmadan devam ediyorsun. Aslında mevzu bundan ibaret. Yani aslında temel uğraş eve ekmek götürebilme uğraşı. Bunun dışında hiçbir şey değil. Şimdi bu maliyetlerin yanında bir şey daha söyleyeceğim. Taşımacılık maliyetleri.
Arkadaşlar ürün bulunamıyor. Bulunduğu zaman hemen yetiştirilmesi gerekiyor. Artık hızlı hızlı kargolar, küçük ulaşım araçları yaygınlaşmaya başladı. Hatta firmalar otomobil veya işte taşıma aracı almıyorlar. Bunun yerine size diyorlar ki aracınızla birlikte gelin taşımacılık yapın. Buna para veriyorlar. Siz de bu araca sürekli lastik aldığınız için, çünkü hepimizden daha fazla yol yapıyorsunuz, taşımacılık içindeyseniz. Sürekli bakım yaptırdığınız için, sürekli yakıt aldığınız için bunlara gelen bu %60, %70, %50 zamları direkt yansıtıyorsunuz. Hatta üzerinde para alma durumunda kalıyorsunuz. Çünkü paranızı sonra alıyorsunuz. Paranı 11 lira dolarken hesapladığın zaman dolar 13 iken sana ödüyorlar bu parayı. Sen zarar etmiş oluyorsun. Şu an dolar 13-14 liraysa ki şu an 13.82, 14 liradan 14,5 liradan fiyatlandırma yapmak zorunda kalıyorsun. Şimdi diyeceksin ki ya işte düşerse ne olacak? Daha fazla kar etmiş olacak. O da diyor ki geçen yıl ettiğim zararlara say. Benim kar etme şansım varken niye zarar riskine gireyim? Kim için bunu yapayım? Bunda da haklı mı? Evet, bence haklı. Bir problem daha var. Tedarikçi firmalar fiyatlarını ürün biçmiyorlar. Çünkü kurda bir oynaklık var. Bundan sonraki politikada, sonraki ayda ne olacak bilinmiyor. Faiz mi artırılacak, faiz mi düşürecek? Gerçi çok önemi kalmadı artık ama bunun kura etkisi nasıl olacak? Bunun sonrasında diğer ürünlerin fiyatı nasıl artacak? Bunu hesap edemiyorlar. Sonuç olarak demir satan adam da otomobil alıyor. Markette çikolata kek satan adam da otomobil alıyor. Kendi maliyetleri farklı bir şeydir ama o otomobili alabilecek parayı biriktiremiyorsa veya kazanamıyorsa daha fazla zam yapmak zorunda. Tabi burada da şöyle bir şey var. Onaylı zamlar, onaysız zamlar. Onaysız zam yaptığın zaman, yani derdini oldu da anlatamadın. Zarar ediyorum dedi ama bunu anlatamadım. Bu adamlar ne yapıyor? Kapatıp gidiyorlar. Kapatıp gidiyorlar, başka işler yapıyorlar. Sabit yatırım zaten bitmek üzere. Herkes dolarda, altında, bitcoin'de ve borsada buradan para kazanıyor. Buradan para kazanmaya çalışıyor. Kaybederse de burada kaybediyor. Zaten işletme açsa kesin kaybedecek. Doğal olarak buradan en fazla kaybetmiş olurum diye düşünüyor. Şimdi bu durumda insanlar yapması gereken karın biraz daha yukarısında kar etmek ihtiyacı duyuyorlar ve bunda da haklılar. Şimdi aramal ve ham madde bulunamıyor. Tüm sektörlerde, ben kendi sektörümden bahsediyorum. Otomobilden bulunamıyor. Bununla beraber ihracat bazı sektörlerde ciddi tavan yapmış durumda. Bunu görüyoruz ama ya ithalat yapmadan ihracat yapamıyorsun. Şimdi ithalat yapıp ihracat yapıyorsun. Bununla beraber faizleri düşürüyorsun. Kur artıyor. Kur arttığı zaman işçilik maliyeti düşüyor. Yani sen 3000 lira bir yerde çalışırken bundan 3 ay önce 300 dolar para alırken şimdi 200 dolar para alıyorsun. Mesela Enes'te çalışıyorum ben. Biliyorsunuz artık Enes'le birlikteyiz. Enes'in yurt dışına yaptığı bir siteyle, internet sitesiyle yurt dışına yaptığı internet sitesi arasında 10 kat fiyat farkı var. Ve yurt içinde yapanlar bu fiyata pahalı diyorlar. Yurt dışında yaptıranlar bu fiyata ucuz diyorlar. Normalde 30 kat pahalıya yapıyor bu adamlar bunu dışarıda.
Ve bizim arkadaşlarımız, gençlerimiz bir iş yaptıkları zaman bu işi yurt dışında yapmak istemiyorlar bir defa. İkincisi hiç yapmak istemiyorlar. Çünkü abi yaşamanın maliyetleri çok yukarıda fakat işçiliğin çok zayıf, çok düşük. Bu da senin ihtiyacını karşılamıyor. Sen bugün bir araba biniyorsun diye 21 yaşında bir gence sen de araba binme diyemezsin. Veya sen 150 dolara 200 dolara çalış diyemezsin. Bunun sahadaki karşılığı bu. Temel problem bu. Böyle olduğu için üniversite mezunu arkadaşlarımız da bir yerde çalışmak istemiyorlar. Çünkü zaten düşük ücretten çalıştırıyorsun bu adamı. Bir de kıymetsiz, değersiz gibi davranıyorsun. O da çalışmıyor doğal olarak. Ve başka yöntemlere başvurmaya çalışıyor. Böyle bir durum var. Benim etrafımdaki birçok genç arkadaşım Bitcoin'le, borsayla ilgili kafayı bozmuş durumda. Çünkü en azından kendini iyi hissediyor. Bu ciddi manada bir problem. Sen bir ülkenin gencine kendini iyi hissettiremezsen o gençten hiçbir şey bekleyemezsin ya. Bugün 40 yaşında bir adam olarak belki sen para kazanırsın ama yarın senin çocuğun para da kazanamaz, huzurlu da olamaz, psikolojisi de düzgün olmaz, mutlu da olamaz. Etrafındaki bütün yaşlar ilaç stoğu yapıyor, ilaç olmayacakmış diye. Bakın piyasadaki beklenti buna benziyor. İlaç belki bulunabiliyor bugün. Belki hiçbir sıkıntı yok. Ama bununla ilgili bir beklenti oldu ya, herkes şu an stok yapmanın derdinde. Benim arabama Türkiye genelinde meşhur bir ikinci el firması, internetten yapıyorsunuz, yapıyoruz ya, giriyoruz, hesaplıyoruz. Ya bu ayın başında 280 bin lira fiyat veriyordu. Şimdi 370 bin lira fiyat veriyor. Ya bu artışı bir yerden karşılamam lazım. Ben Türk lirasında kaldıysam ve bir otomobil alacaksam bu parayı bir şekilde kazanmam lazım ha. Böyle bir şey olamaz yani. Aynı otomobilden bahsediyoruz arkadaşlar. Alıştık buna. Alıştık ya. Ama alışmamamız lazım. Şimdi fiyatlar bu kadar arttı. Abi bu bindiğim araba 400 bin birim civarında bir para ediyor. Bu parayı ben alsam bugün kar etmiş saymıyorum kendimi. Çünkü bu parayı yine bu arabayı alamayacağım 3 gün sonra. Fiyatı daha da üzerine çıkacak. Buna da eminim. Fiyatlar buraya çıkmaya devam ettiği sürece de şu soru işareti geliyor. Diyoruz ki kardeşim alıcı bulunabilecek mi? Tamam fiyatlar artıyor ama piyasa tıpkı geçen faiz artırımında olduğu gibi bu yılda faiz indiriminde artık uç noktalara yaklaşmış durumda ve bundan sonraki süreçlerde alıcı bulmakta zorlanacağız. Geçen yıl 200 bin ile 300 bin arasındaki otomobiller çok satılırken bu yıl 300 bin ile 400 bin arasındaki otomobiller çok satılıyor. Listeyi çarşaf gibi önüme diziyorum, aynı otomobiller. İnsanlar aslında otomobil almayı bilmedikleri için falan değil. Yani diyoruz ya işte 2020 model araba atmosferik. Hayır abi, ondan dolayı değil. En azından yeni araba diye bu arabaları alıyorlar. Çünkü ikinci el maliyetleri yüksek abi. Az önce dedim ya, bir tır alacaksın gidip de taşımacılık yapmak için 2010 model tır almak istemiyorsun. Neden? Ya arıza verdiği zaman maliyeti çok yüksek ve uğraşıyorsun, yaptıramama, paranla rezil olma ihtimalin de bu memlekette çok yüksek.
O yüzden herkes yeni bir şeyler almanın derdinde. Yeni bir şeyler almak için kendini paralıyor. Fakat ciddi manada da geleceğe borçlanıyor. Bunun sonunda ne olacak? Piyasa sıkışacak. Çünkü satıcı olacak, mal olacak ama alıcının gücü yetmediği zaman piyasa daralmaya başlayacak. 300 bin birimin altına otomobil kalmadı artık arkadaşlar. Araba bakan arkadaşlara buradan duyuruyorum. Bir araba alacaksanız kesinlikle zarar etmezsiniz. Piyasa duracak mı? Ya diyelim ki 3 ay sonra piyasa duracak. Dursun. 3 ay sonra tekrar açılacak ve tekrar daha yüksek fiyata çıkacak bu arabaların fiyatı. O yüzden hala da paranızı mala bağlamanız oldukça mantıklı bir şey. Ben hala da paranın mala bağlanması gerektiğini düşünüyorum. Bir de bir not eklemek istiyorum. Arkadaşlar, madem bu şekilde piyasanın önü açılacaktı, geçen sene neden kur baskılandı da herkes zarar etti? Çünkü ben geçen gittim bir i20 aldım. 230 bin lirada bu vergi dilimine girecekti. Ben 216 bin liraya aldım. Aldığım otomobili 185 bin liraya 3 ay sonra 5 ay sonra falan sattım. Fakat şimdi satmasaydım o otomobilin fiyatı 330-340 bin lira olacaktı. Ben o zaman demiştim keşke bütün otomobillerin fiyatı düşse, ben de zarar etsem. Zaten benim o arabaya verdiğim 216 bin liranın 100 bin lirası benim paramdı. Geri kalanı paramızın değeri düştüğü için ve benim elimde de mal olduğu için oradan elde edilen gelir bile değil, zarardı. Ama bu sefer bakıyorum 195-200 bin liraya yılbaşında satılan bu otomobilin fiyatı 400 bin lira oldu. Şimdi madem böyle olacaktı, geçen sene otomobil alıp zarar eden niye zarar etti? Peki bu sene bunun önü açılacaktı. Neden piyasada bir karamsar hava estirildi? Bundan sonra böyle devam edilecek denildi. Bunların da hiçbirisinin cevabı yok. Böyle bir piyasada otomobil piyasasının ve diğer piyasaların nereye gideceğini bilebilen baba yiğidin ben çıkacağını inanmıyorum, düşünmüyorum. Fakat şuradan baktığım zaman şunu görüyorum. Uzun vadede hala daha değeri düşen bir paramız var ve mal aldığınız zaman bunun adı iPhone 13 bile olsa daha yüksek fiyata ama Türk lirası üzerinden daha yüksek fiyata satacağınıza eminim. Bu durumda ben hala da tekrar ediyorum ve diyorum ki otomobil alacak olanlar otomobil alsınlar. Fakat bunun yanında birazcık nakite ne şekilde bırakırsanız bırakın, bıraksınlar. Hala da devam eden bu politikada değişen hiçbir tavsiyem yok. Bu şekilde devam ve bunun fiyatı da ve bu ürünlerin fiyatı da artmaya devam edecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı ve açıklayıcı bir video olmuştur. Ben bu videoyu bir Türk genci olarak yapıyorum. Bir Türk genci olarak yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da, Fransa'da, Çin'de, Kore'de yaşayan yaştaşlarıma bakıyorum ve onlarla aramdaki çalışma saati, sosyal yaşam ve genel yaşantı farkına bakıyorum. Buna baktığım zaman da bir şeyleri değerlendirebilme şansım oluyor. Size bir tavsiyem var. Bir yatırım yapacağınız zaman veya bir işe gireceğiniz zaman, bir şey yapacağınız zaman kesinlikle sizle aynı yoldan gelmiş, aynı ahvali paylaşan insanlarla birlikte bir şeyler yapın ve onlarla muhabbet edin. Geri kalanın çok da önemi yok diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.